Merhaba çocuklar. Şimdi köklü sayıların sayı doğrusundaki yerini belirlemeye geldik. Kök 5'i belirleyelim. Sayı doğrusunda gösteriyorum, daha net görün. Ezberlediğiniz tam kare sayılar vardı. 5'ten önce ve sonra ezberlediğiniz tam kare sayılar hangileridir? Bunu düşünün. Hemen aklımıza 4, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9'dur biliyorsunuz. Bu şekilde. Demek ki benim sayım kök 5. Sayı doğrusunda 4, 2'nin karesi olduğu için 2 ile 3 arasındadır diyorum. Kök 19. Ne vardır? 19'dan önce ve sonra ezberlediğimiz sayılarda 25 var ve 16 var. 16 neyin karesi? 4'ün. 25 de 5'in karesi olduğu için kök 19 4 ile 5 arasındadır sayı doğrusunda. 41. Ezberlediğimiz tam kare sayıları bir düşünelim. 36 var ve 49 var. 36 6'nın karesidir. 49 da 7'nin karesidir. Demek ki kök 41 6 ile 7 arasındadır. Kök 20. 20'den önce kök 16, 20'den sonra da kök 25 var tam kare olarak. 16 4 olarak dışarı çıkar. 25 de 5 olarak dışarı çıkar. Yani kök 20 4 ile 5 arasında bir sayıdır. Kök 75, 64 ve 81 arasındadır. 75 tam kare sayıları düşünürsek. 64, 8, 81'de 9 olarak çıkarsa kök 75'imiz sayı doğrusunda 8 ile 9 arasındadır. Son olarak kök 13'ü düşünüyoruz. 13'ten önceki tam kare sayımız 9, 13'ten sonraki tam kare sayımız 16'dır. 9 3 olarak dışarıya çıkar. 16 da 4 olarak çıkarsa kök 13 3 ile 4 arasında bir sayıdır diyoruz.